Tebrik ederim seni.
Ya ben aptal mıyım ya? 2 kilometreden gelen arabaları görmeyeceğim.
Yok canım estağfurullah. Ben öyle bir şey demedim terbiyemden sana.
Terbiyesiz.
Bak ben yine demedim. Sen dedin.
Şş, uzatmayın. Ne yapacağız onu düşünün.
Arkadaşa sor.
Ya kimse sonradan gelmedi diyorum ya. Önceden oradalarmış, bekliyorlarmış.
Oha Aslı.
Tabii tabii. Zaten örgüt arkadaşlarımız da bizi ihbar edenler de değil mi? Ha? Kızım zaten senin kafan bir dünya şu son günlerde. Seni güvenip de yanımıza alanın.
Ne kafası ya?
Aslı konuşturma beni.
Kim yakalatacak Aslı? Yerimizi üçümüzden başka kim biliyordu?
Alara.
Artık yok yani.
Sen kesin söylemişsindir, tutamamışsındır çeneni.
Kızım, dün geceden beri ben Alara'nın yüzünü görmüyorum be.
Dün gece zaten plan ortada yoktu ki.
Ben anlamam. Başka kim olacak?
Abarttın şu an hakikaten.
Geliyoruz.
Ne oluyor ya?
Kesin sesinizi. Konuşmayın. Devam edin.
Ne yaptın ya? Ne olmuş Ateşler'in action filmi merak ettim.
Yakalanmışlar.
Oh hadi gözün aydın. Kurtarır Ateş Prens'in kahramanı olursun artık.
Aslı'yı 2 gün içeride mi bıraksam diyorum.
Bırak vallahi iyi yaparsın. Çırpı bir şey zaten. <laughs> 2 gün kalsa parmaklıkların arasından sızar geçer Casper gibi.
Tamam da sen neden takıldın ki ona?
Ben fakir sevmem Alara. Neyse sana kolay gelsin. Beytullah'cığım senin telefon foto çekiyor muydu? Güzel. Canım ben seni bir karakola kadar yoracağım.
Uyumadın mı sen?
Nasıl uyuyayım? Abin hala yok meydanda. Ya bıktım sizi bir yerlerden toplamaktan. Yeter ama ya.
Ya niye o yok diye azarı yine ben işitiyorum?
İlla vardır birbirinizden haberiniz.
Benim yoktu. Tüm gece zaten kelebekle fısıldaşıp durdular.
Of.
Babam nerede? Kavga mı ettiniz?
Sana ne Su? Sana ne? Herkes kendi işine baksın. Ara şu kelebeği. Sor bakayım ateşi görmüş mü?
Tamam.
Tamam deme kızım, ara.
Ya benimki kapanmış. Ödeyemedim de.
Madem bana güvenmiyorsunuz bundan sonra benden bir şey istemezsiniz. Hatta konuşmayız olur biter.
Abartma Aslı.
En az 5 seneye çıkarız zaten içeriden. Daha çok zamanımız var, merak etmeyin.
Ne haliniz varsa görün.
Kafam şişti kafam. Ya ne dedim ben size? Çıt çıkmayacak demedim mi? Ulan iplikçi konuşuyorsunuz. Buyurun komiserim. Anlamadım.
Niye durduk abi?
Kelebek ben korkuyorum.
Anlarız şimdi Aslı. Dur. De. Polis ya ne olacak ki zaten en fazla yani.
İnin aşağı. İnin dedim.
İnmeyelim.
Ne yapalım, burada mı duralım Aslı?
Dağ başında niye duruyoruz abi? Pastane mastane olan bir yerde dursaydık açız.
Lan inin dedim ya.
İnelim bari ha.
Oğlum biz bittik ha.
Yapma abi, kız tedirgin oluyor.
Serbestsiniz.
Nasıl ya?
Yürüyün gidin.
Nasıl? Sonra şey olmasın?
Ne olmasın? Ben böyle tutuklanma meraklısı adamlar görmedim ya.
Komiserim bir şey sorabilir miyim?
Hiçbir şey sorma kardeşim. Hiçbir şey sorma. Atla arabana bin git.
İçindekiler duruyor.
Sizinmiş onlar.
Nasıl bizimmiş?
Delireceğim ya, delireceğim ya. Araç bin gidiyoruz.
Tamam komiserim tamam. Bizim işten yürüyün gidelim.
Şişt. Oğlum kesin Faryalı kurtardı lan bizi.
O mu yaptı bu işi?
Abim böyle bir iş yaptığımızı öğrensin. Gelir mahkemede aleyhimize şahitlik eder. İmkanı yok.
Oğlum kim yaptı o zaman? Kim kurtardı bizi?
Benim telefonum nerede lan? Telefonum yok ya. Telefonumu da mı çöktüler? Benim telefonum nerede Aslı? Bak bakayım şu çekil bir ayağının altına falan. Bu ne ya? Oha, Aslı'ya yazıyorsun de.
Ne?
Ne? Oba.
Aslı her şey senin için. O soğuk kodese girmene göz yumamazdım.
Yuh.
Yok artık.
Senin sapık mı kurtarmış lan bizi?
Bu şahsa artık sapık demek ayıp.
Sen şimdi buna inanıyorsun yani öyle mi?
Salak mısın acaba? Bal gibi o kurtarmış işte. Nasıl geldi bu zarf buraya?
Kızım kime aşık ediyorsun kendine? Bodrum'un şerifi falan mı? Kim bu kim?
Ulan ben Yiğit'le konuşmuştum. Bir daha yapma demiştim.
Yiğit mi?
<laughs> Yiğit mi?
Evet. Gittim konuştum ben Yiğit'le.
Yok o değil. Yiğit değil.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum o değil.
Gerçi o bu kadarını yapamaz ama. Oğlum kim o zaman bu ya?
Kim bu kızım?
Cristiano Ronaldo.
Havalara bak lan. Bu var ya bayağı etkilenmiş bu sapıktan ha.
Aynen baksana.
Ateş doğru konuş.
Oğlum Yiğit olmayacağını ben bile anlıyorum. Nerede onda o vizyon?
Oğlum kim lan o zaman? Kim lan bu?
Ne bileyim abi.
Yok artık.
Ne?
Varan iki. Mesaj. Tüh. Sizi yakalatan Alara. Ama sayemde kurtarıp kahraman olma fırsatını kaçırdı. Her şey senin için Aslı.
Rica ederim Uzay Bey. Dönüyorum o zaman ben dükkana. Açsanız bir kuşkaş patlatayım mı? Ne demek Uzay Bey, her zaman.
Neredeydin dün gece?
Ne oldu ki?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yaptığımı gayet iyi biliyorsun Yıldız. Bu ne? Ha? Yazıklar olsun sana be.
Nerede bunlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.